Bu sene yirmi dördüncüsünü gerçekleştireceğimiz Altın Güvercin Beste Yarışması sizlerin de malum olduğu gibi bugünkü gala gecemizle başlıyoruz. Ee, saat dokuz itibariyle Kervansaray'da gala gecesi başlayacak. Burada finalde Işın Karaca konseriyle gecemizi kapatacağız. Aynı anda geleneksel olduğu gibi, e, kura çekimlerini yapacağız. Bestelerin sıralama kura çekimini. Sonrasında da, e, bütün bir hafta boyunca devam edecek etkinliklerimiz var. Başkanım, ben sayayım mı etkinliklerimizi yoksa? Tabii. E, her şeyden önemlisi yarın, e, Kuşadası'nın Kurtuluş Günü, e, yedi Eylül. E, sahada bir konserimiz olacak, Berkay konseri. Ertesi gün sekizinde bu sene bence de bu senenin en önemli, e, yaptığımız çalışmalarından biri, e, sevgili Okan Bayülgen'in çektiği ve seslendirdiği Altın Güvercin belgeseliyle, e, başlayacak izlenmeye. E, akşam saat dokuz itibariyle Kervansaray'da ve iki gün boyunca da halka açık olarak devam edecek. on birinde Zeynep Bastık konseriyle A V M'deki Altın Güvercin, e, Amfiteyatro'da etkinliklerimiz devam edecek. Son olarak on iki Eylül'de yine Altın Güvercin Amfiteyatro'da finalimizi yapacağız. Orada da, e, Nükhet Duru konseri ve aynı zamanda Nükhet Duru'ya, e, KUSAV Onur Ödülünü vereceğiz. Geleneksel olarak her Altın Güvercin, e, beste yarışmalarında olduğu gibi.
Tabii biz Altın Güvercin'e şöyle bakıyoruz. Altın Güvercin halen Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması olma özelliğini koruyor. Bu diğer önemli olan husussa Kuşadası'nın ismi Altın Güvercin Beste Yarışması ile bütünleşmiş durumdadır yıllardır. Bu yıl yirmi dördüncüsünü gerçekleştireceğiz ve kime ve nasıl ifade edersek edelim halen gündemde olan, halen önemli şekilde değerini koruyan bir etkinlik, bir sanat etkinliği Altın Güvercin. Tabii zaman ilerliyor, şartlar değişiyor, teknoloji ilerliyor. Biz de Altın Güvercin'i yapmaya başladığımız, tekrar yapmaya başladığımız iki bin on dokuz yılından itibaren gerek yazılım, gerek dijital dünyanın getirmiş olduğu yeniliklerden faydalanarak buna bir halk jürisi de ekledik. Şu an eskiden bir noter huzurunda kura, noter huzurunda bir çekim söz konusuyken bugün artık dijital dünyanın nimetlerinden faydalanıp internet sitelerinden doğrudan herhangi bir vatandaşımızın da besteyi dinleyip oy verebildiği bir altyapısını hazırladık ki bu ciddi bir hazırlık süreci bize yaşattı. Geçen yıldan beri bununla uğraşıyoruz. Bu hem ciddi bir güven hem Altın Güvercin'in devamlılığı bakımından ciddi bir itibar için gerekli olan bir çalışmaydı. Bunu başardık. Biz bu yarışmayı başlatma kararını Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu ile beraber almıştık. Ve başkanım o günkü vizyonuyla ve bugün de halen tekrarlamış olduğu e, vizyonuyla şunu söyledi. Bu aynı zamanda uluslararası bir pop müzik beste yarışması olmalı. Yani bu işte uluslararasıyı hedefe koymalıyız. Bu çapı öylesine büyütmeliyiz demişti. Bugün o hedefi koruyoruz. O hedefi istiyoruz ve onun için de çalışıyoruz.
Sosyal belediyecilikte de e, Türkiye'ye örnek olan iki güzide belediyemiz. E, tabii kültür ve sanat alanında da kente, e, Aydın'a, Kuşadası'na, turizmin ilk başladığı yer olan Kuşadası'na e, değer katmaya devam ediyorlar ve edecekler. E, ben özellikle Ömer Başkanımıza ve Levent abiye çok teşekkür ediyorum. Ciddi e, çok emek, emekleri var. Nice yirmi dört yıllara diyorum.
Ee, Sayın Başkanım e, bize bu fırsatı verdiği için e, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, böyle sanatsal ve müzik e, dalında destek sağladığımız için e, kendimizle gerçekten gurur duyuyoruz. Başkanımız sürekli şunu söylüyor: sanatta, müzikte, sporda Kuşadası'nı hak ettiği yere koymamız lazım. Bunu da e, bizim gibi iş adamlarının e, desteğiyle olmak zorunda. E, ve bugün e, bunu yaptığımız için de gerçekten e, sevinçliyiz, mutluyuz.
Yaklaşık otuz beş yıllık bir güvercin hikayesinden sonra benim açımdan bugünleri görmek gerçekten tarif edilmeyecek mutluluktur. Ee, özellikle Ömer Başkanımızın yeni dönem başkanlık sürecine başladığından sonra Altın Güvercin'e verdiği önem ve kurumlaşması konusunda attığı adımlar ve KUSAV'ın kuruluşma, kurulması, e, Altın Güvercin'in uzun yıllar niteliğini koruyarak yaşamasına en büyük sebeplerden biridir.
İnsanlara bir malzeme vermezseniz bir marka kent olma özelliğini koruyamazsınız. Buna da emek vereceksiniz. Buna da para harcayacağız. Bundan daha doğal bir şey olamaz.